Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın en merak ettiği konulara açıklık getirmeye devam ediyoruz. Alman telekomünikasyon devi iki ülke arasındaki görüşmeleri ücretsiz yaptı. Peki hangi ülkeler bunlar? Detaylar haberimizde. Evet, iki ülke arasında görüşmeler ücretsiz olacak dedik. Almanya'dan Türkiye ve Suriye görüşmeleri ücretsiz oldu sevgili izleyiciler. Alman devi Deutsche Telekom, Almanya'da yaşayanların Türkiye ve Suriye'deki yakınlarıyla iletişim sağlamalarına destek oluyor. Şirket Telekom ve Congstar müşterilerinden geriye dönük olarak altı Şubat iki bin yirmi üç gece on ikiden itibaren on beş Şubat iki bin yirmi üç saat gece on ikiye kadar Almanya'dan Türkiye ve Suriye'ye mobil telefon ve sabit hattan yapılan görüşmeler ve gönderdikleri S M S'lerden hiçbir ücret alınmayacağını açıkladı. Aynı tarihler arasında Türkiye ve Suriye'deki müşterileri için de veri dolaşımlarının ücretsiz olacağı belirtildi. Peşin ödenerek alınan prepaid müşterilerine ise şu ana kadar yaptıkları görüşmelerin bedelinin bonus olarak kendilerine geri verileceği vurgulandı. Deutsche Telekom Yönetim Kurulu Başkanı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye'den ve Suriye'den gelen görüntüler hepimizi hem etkiledi hem de üzdü. Düşüncelerimiz kurbanların ve yakınlarının yanındadır. Enkaz altındakilerin kurtarılmasını umuyoruz. Biz sadece duygularımızı paylaşmakla kalmıyor, somut bir yardımda da bulunuyoruz. Telekom'da çalışan arkadaşlarımızın birçoğunun Türkiye ve Suriye'de akrabaları var, yakınları var. Dayanışma büyük dedi. Alman Telekom şirketi Türkiye ve Suriye'deki depremzedelere gönderilmesi için Eylem Almanya Yardım Ediyor'a bir milyon euro da bağışta bulundu. Değerli izleyicilerimiz, siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.